35. soruda 12 eş bölmeye ayrılmış her bir bölmesinde şekildeki gibi sayılar yazılı olan ve merkezi etrafında dönebilen bir çark ile bu çarkın üzerinde bulunan sabit bir ibre aşağıda gösterilmiştir. Bu çark çevrildikten bir süre sonra durmakta ve ibre çark üzerindeki bölmelerden birini göstermektedir. 3 yarışmacının katıldığı bir bilgi yarışmasında her bir yarışmacıya üçer soru sorulmaktadır. Her bir yarışmacı yarışmaya 1000 puanla başlamakta. Soru sorulmadan önce yarışmacı şekildeki çarkı çevirerek kendisine sorulacak sorunun puanını belirlemektedir. Yarışmacı soruyu doğru cevapladığında ibrenin gösterdiği bölme üzerinde yazılı olan sayı kadar puan kazanmakta, yanlış cevapladığında ise bu sayı kadar puan kaybetmektedir. Bir yarışmacı iki soruya doğru ve bir soruya yanlış cevap vermiştir. Buna göre bu yarışmacının yarışma sonundaki puanının alabileceği en küçük değer kaçtır? En küçük değer sorulduğuna göre doğru olan cevaplar karşılığında alınan puan ya da sayı en az olmalı. Yanlış olan ise en yüksek olmalı. Çarka baktığımızda en küçük puan değeri 10. En yüksek ise 120. Demek ki doğru olan her bir soru için 10 puan kazanması lazım. Yani 2 çarpı 10 puan. Yanlış olan için ise 120 puan kaybetmesi lazım. O zaman şöyle toplama işlemini yaparsak başta ise 1000 puan vardı. Eksi 100 puan kaybı olması lazım. Yani 1000 baştaki puanı 100 üste çıkartırsak 900 kalır. Doğru cevap C şıkkı.